1973 yılında balık üretimine başladık. Balıkçılığın ne olduğunu bilmiyordum. Yani askere gidesiye kadar balık bile yemedim. Biz tabii ki bu balıkçılığa başladık. Belli bir süre üretmeyi öğrendik. Ondan sonra pazarlama çok büyük bir sorundu. Pazarlamak için böyle Türkiye çapında dolaşmadığım hiçbir yerler kalmadı. Burada biraz pazarları geliştirmeye başladık. Ülkemizde balık çiftlikleri çoğaldı. Bu sefer ben dedim ki biz de balıkçılıkta büyümeye başladık. Bu çoban dedim bu ülkeye döviz kazandıracak. Böyle bir slogan attım ve ben buradan Avrupa'ya gittim.
Evet.
Avrupalıya bunu nasıl yedirebilirim? Avrupalı işine çok titiz. O kadar titiz ki tatlarda, senin balıklarda çamur kokusu var. Senin balıklarda yosun kokusu var. Bir türlü bu şikayetlerden kurtulamadık yani. En sonunda yem fabrikası kurmaya karar verdik. 6 yıl araştırmadan sonra bugünkü yem fabrikamızın olduğu yeri bulduk. Buraya bir fabrika kurduk. Ve bu fabrikayı burada kurduk. Bizim Avrupa'daki müşterilerimiz bir anda dediler ki ya bu yemi ne değiştirdi, bu balıkların tadı değişti dediler. Hatta bir tane firmanın birisi tavuk unu gönderdi bana. İçine özel öğütülmüş taş. Aynı kum halinde. Bizim laboratuvardaki arkadaşımız bunu getirdi, vazoya suyu doldurdu. O ham maddeleri koyduğu zaman dibine doğru taşlar hücum etti. Şimdi herkes işini iyi biliyor.
Gidiyor bir havuza adam 20 bin balık koyuyor. Aynı gramajda tartıyor koyuyor. Günlük yemleri tartıyor koyuyor. Orada bir ay içinde ne kadar gramaj almış? Çok gayet basit. Kimin yeminin iyi olduğu, kimin yeminin kötü olduğu hemen meydana çıkıyor. Çünkü verdiğimiz yemlerle et üretiyor adam. Eti, o balıkları et için o yemleri veriyor. Ve bir kısa zamanda biz iyi bir yol aldık. Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Gürcistan, Belarus ve Rusya. Yıllık aşağı yukarı geçen yıl herhalde 5000 ton falan gitti galiba ihracata. Tahmin ediyorum bunu, belki yanılmış olabilirim yani. Talep çok. Bu sefer ne yapalım? Yeni bir fabrika kuralım dedik. Allah kısmet ederse orada saatte 12 ton, 15 ton arasında, 10 ton arasında, 10 ile 15 ton arasında yem üretecek. Çalışıyoruz. Üretiyoruz. Ürettiğimizi başka bir ülkeye satmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bizde çalışma saati öyle yok. Sabah namazından sonra ben 78 yaşındayım, ayaktayım. İşimi takip ediyorum. Yoksa başarı istenmediği yere gelmez. Başarılı olmak için çok çalışmak lazım. Çok iyi işini takip etmek lazım. Yemcilikte çok şükür iyi yönlere gidiyoruz. Daha iyi yapacağız. Daha çok çalışacağız. Daha çok üreteceğiz. Daha çok ihracat yapacağız. Türkiye'ye daha çok döviz getireceğiz.